Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte bir duyuru gerçekleştirmiş olacağım. Yıllar öncesinde yapmış olduğum bir seri vardı benim değerli dostlar. Kritik Nokta serisi. Onu bir tık daha evrimleştirip arkadaşlar sizlerle birlikte e, paylaşmış olacağız. Seri şu şekilde işleyecek, ondan bahsedeyim. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında bana çok fazla gelen soru oluyor. Mesela diyorsunuz ki işte hücresel solunum çeşitlerinde hocam işte e, fermantasyon var mı? Veyahut da işte e, yine ÖSYM'nin M S Ü'de sormuş olduğu bir soru kalabiliyorsunuz. Kolaylaştırılmış difüzyonda e, enzim kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu? İşte glomerulus kılcalları tek katlı mı, çift katlı mı vesaire. Bunların tamamını bir seri haline getireceğiz. Yani kritik nokta adı altında bir seri şeklinde olacak bu. Ve her gün e, sınava kadar her gün arkadaşlar iki tane, üç tane video halinde paylaşılmış olacak. Tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabını baz alaraktan bunları gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi elinizdeki Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabıyla bizim burada güncel baz aldığımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı farklı olabiliyor. Veyahut da O G M materyal üzerindeki Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı farklı olabiliyor. Bunların tamamını gidermek adına dokuz, on, on bir, on ikiyi içeren arkadaşlar kritik nokta serisi hazırlamış olacağız. Valla aşağı yukarı yüz tane falan video olmuş olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bunları tabii ki paylaşım sırasına göre, e, gerçekleştirmiş olacağız. Yani dokuzdan itibaren yapmış olacağız. dokuzdan on ikiye kadar gitmiş olacağız. Çok uzun videolar olmayacak, kısa videolar olacak. Ama elimden geldiğince sınava kadar sizlerin yanında olmaya çalışacağım. Deneme sınavları yine devam edecek. Ama ve lakin bu seriyi bir tık daha öne almak istedim. Çünkü kafa karışıklığını gidermek adına. Bir de tabii ki şundan da bahsetmekte fayda var. Bu seride sadece sizin kafa karışıklığınızı gidermiş olmayacağız. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında benim böyle soru olarak beklediğim yerleri de sizlerle birlikte paylaşmış olacağız. Sene boyunca bana çok fazla gelen yorumları ben okuyorum genellikle ve gelen kısımları biliyorum. Onların üzerine yoğunlaşacağım. Bir de dediğim gibi çıkması muhtemel olan yerlerden de bahsetmiş olacağız. Yine bu videonun yorum kısmına yazabilirsiniz değerli dostlar. Hani işte hocam bununla alakalı sıkıntım var, işte bunu karıştırıyorum. Tabii ki de işte atıyorum sindirim sistemini karıştırıyorum şeklinde değil de şu kısımda böyle sıkıntım var, bu kısımda sıkıntım var yazabilirsiniz. Onları da dikkate almaya önemli çalışmış olacağım arkadaşlar. O zaman e, yarından itibaren, yani on dokuz Mayıs Cuma gününden itibaren, e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.